Şöyle, e, Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken İsrail ve Ürdün'ü ziyaret edecek. Bir yandan Türkiye'ye de gelebileceği iddia ediliyor. O da konuşuluyor ama henüz resmi bir açıklama görmedik. E, Blinken'ın zannediyorum üçüncü kez ziyareti olacak İsrail'e ama bir yandan sürekli böyle bölgede bir mekik diplomasisi halinde. Şimdi neden geliyor? Amerika Birleşik Devletleri bu ziyaretle neyi hedefliyor?
Şimdi dün akşam A B D Dışişleri Bakanı'ndan yeni bir açıklama geldi Blinken'ın ziyaretiyle ilgili. iki ile on Kasım arasında Bakan Blinken'ın İsrail, Ürdün, Güney Kore, Japonya ve Hindistan'ın ziyareti olacağı açıklandı. O nedenle programın detaylarında Türkiye ziyareti görünmüyor ama Sena, senin de dediğin gibi dün Ankara'dan gelen bilgiye göre Bakan Blinken'ın pazar günü e, Türkiye'de olma ihtimali olacağı ile ilgili bir haber çıkmıştı. Ama Dışişleri Bakanlığı önce basın toplantısında ne yalanladı ne doğruladı. Ama dün gece gelen yazılı açıklamada e, programda Türkiye'nin görünmediğini belirtebiliriz. Ama şunu da biliyoruz, e, aralıklarla Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türk mevkidaşı Fidan'la görüştüğünü, e, telefon diplomasisinin olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii Blinken neden İsrail'e üçüncü kez gidecek? E, şu anda hem bir değerlendirme için savaş devam ediyor. Aynı şekilde de rehine durumu ve insani koridor e, konusundaki son gelişmeleri hem İsrail'le hem de Ürdün'deki mevkidaşıyla konuşması bekleniyor. Bilhassa aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda en önemsediği konunun bölgede çatışmanın artmaması, diğer taraflara sıçramaması olduğunu belirtebilirim. Aynı şekilde son iki gündür de e, sivil kayıpların azaltılması veya insani koridorun rahatlıkla işlemesi konusunda da bir mekik diplomasisi artmıştı. Yani bu nedenlerle dolayı Blinken'ın e, İsrail'e ve Ürdün'e ziyaretleri olacak ama tabii ki İsrail'e tam desteğin devamı var. Hamas'ın bir terör örgütü olduğu, Hamas'ın tamamen temizlendikten sonra e, daha farklı bir konunun konuşabileceğini belirtiyor Biden yönetimi. E, bu tür ziyaretler sıklıkla yapılmaya devam edecek Sena.
Şimdi çatışmaların artmaması için insani çağrıların yükselmeye başladığını söyledin e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Baştaki o e, yani İsrail'e koşulsuz e, hiçbir kırmızı çizgi olmadan destekliyoruz ifadeleri biraz artık insani duruma da işaret eder hale geldi. E, Minneapolis'te galiba Amerikan Başkanı Biden konuşma yaparken Rabbi olduğunu söyleyen bir kadın ateşkes çağrısı yapıyor. O da insani ateşkes demiyor Biden. E, o protestoyu ama insani bir ara diyor. Amerika Birleşik Devletleri bu insani aradan neyi kastediyor? Bir sorum o. İkincisi, Amerikan kamuoyunda ateşkese dönük e, artan çağrılar var mı? Anketler varsa neyi söylüyor kamuoyu Amerika'da?
Tabii Başkan Biden e, dünkü insani ara açıklaması e, yani protestocuya karşı bir verilen cevaptı ama insani ara derken ne kastettiği çok da anlaşılamadı Sena. Ama e, Amerika'nın net tavrı ortada. Hamas temizlenmek, temizlenmeden ateşkesin söz konusu olmadığını İsrail'le beraber bunu vurguluyorlar. O nedenle burada şu anda Başkan Biden'da, Blinken'da insani kayıpların azalması, insani koridorla gerekli ihtiyaçların, gıda ve e, ilaç ihtiyacının karşılanması, e, rehinelerin kurtarılması olmak üzere bu konulara daha çok yönelmiş durumdalar. Ama ateşkes kesinlikle masada olmadığını belirtmekte fayda var. Hem Biden yönetimi için hem Amerikan Kongresi için. Ancak dün M S N B C'nin bir anketi vardı. Bölgede İsrail ile Hamas arasında ateşkes yapılmalı mı, yapılmamalı mı konusunda ve ankette baktığımızda ateşkes olmalı diyenlerin sayısı yüzde seksen. Çok ciddi bir rakam. Demokrat kesimde bilhassa ve Cumhuriyetçilerde de yüzde elli altı, genel ortalamada da yüzde altmış altı evet ateşkes olmalı diyor. Baktığımızda çok yüksek bir oran çıkmış durumda. Amerika'nın genel bakışı savaş olmasın, ateşkes olsun ve böylece de Amerika'nın maddi kaynakları başka ülkelere harcanmasın, Ukrayna olmak üzere. O nedenle böyle bir anket şaşırtıcı değil ama genel hava biraz Amerikan Kongresi'nde ateşkes olmadan Hamas bitirilmeli, ne gerekiyorsa maddi manevi verilmeli e, algısı ve aksiyonları devam ediyor Washington D C'de.
Bir kısa soru daha, Bloomberg'un bir haberi var. Şöyle, Gazze'yi savaştan sonra Birleşmiş Milletler gözetimi altına alalım ve bölgeyi, bölgeye güvenliği sağlamak için çok uluslu bir güç konuşlandıralım gibi bazı planların konuşulduğunu söylüyor Amerika Birleşik Devletleri'nde Bloomberg. İşte bu çok uluslu güç içinde Amerika'da olsun, İngiltere, Almanya, Fransa, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Silahlı Kuvvetleri olsun gibi bir model. Ama beraberinde başka modellerin de sanki dillendirildiğini ben görüyorum, okuyorum. Ne konuşuluyor? Ee, bu nasıl bir plan? Bu planın işlerliğine ilişkin ne söylüyor Amerika Birleşik Devletleri?
Tabii bu bir iddia. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde düşünce kuruluşları dahil, Amerikan medyası dahil bu konuda bundan sonra yani savaş biterse, ateşkes olursa veya farklı senaryolar konuşuluyor.
Hı hı.
Ama şu anda Biden yönetiminin veya Amerikan Kongresi'nin böyle bir plan veya model üzerinde ne konuşmuşluğu, ne tartışmışlığı, ne de bir açıklaması var. Yani savaş devam ediyor, bölgede çatışmalar artmaya başladı.
Bölgede çatışmaların genişleme ihtimali var. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in içinde olduğu bir modeli zaten İsrail kabul etmedi. Üstüne Birleşmiş Milletler'e şu anda çok kızgın İsrail yönetimi. Sert açıklamaları var. Dünkü geçen haftaki Genel Sekreterin açıklamalarıyla.
Hı hı.
O nedenle baktığımızda böyle çok uluslu bir modelle bölgede barışın getirilmesi konuşulmadığını belirtebilirim. Bu sadece bir medya organının iddiası olarak gündemde. Çok senaryolar şu anda Sena Washington D C'de konuşuluyor. Ama şu an önemli olan bu bir savaş bitecek mi? Savaş sıçrayacak mı? Daha can kayıpları olacak mı? Yani önü görülmeyen bilinmezliklerle dolu Orta Doğu'da ciddi bir şu anda savaş içinde. O nedenle Biden yönetiminden böyle bir açıklama veya modellerin konuşulduğu, bilhassa Birleşmiş Milletler'in içinde olduğu bir model e, kesinlikle konuşulmadığını söyleyebilirim Sena.
Çok